Ya o tam karizma oldu. Oo. Süleyman on numara oldun ha. Karizma oldun.
Sakarya'mıza hoş geldiniz.
Sağ ol,
İlk selfie şerefine nail olmak isterim açıkçası.
Nasılsınız?
Geç teyzem geç.
Demiyorsun ya.
Hayır, size açtık. <laughs> Siz misafir olduğunuz için açtık. Sağ olun.
Yani yeteri kadar.
Tek bir tane.
Tamam.
Bir kişi alıyoruz.
Öyle mi? İyi.
Biz en eskiyiz. Hayırlı olsun.
En eskilerden.
Evet, en eski.
Oo.
60 iyi misin? Allah iyilik versin.
Güzellikler gördük, gezdik. Allah mahcup etmesin. Yani güzel bir ilden geldik. 3 yıl görev yaptığımız, deprem süreci yaşadığımız bir ilden geldik. Ekrem Başkan'ı tabii ben 6,5-7 yıl beraber çalıştık Doğu Karadeniz'de. Ekrem Başkan projeci biridir. Biz de öyleyiz. Güzel işler yaptık orada. Yani o Doğu Karadeniz'de özellikle hizmetler sektörü, turizm, gıda sektörü güzel projeler uyguladık. Güzel işler yaptık. Yani şu örneği vereyim sadece. Ben Doğu Karadeniz'e gittiğimde Trabzon'un yatak kapasitesi 5000'di. 2016'da ayrıldım. Yatak kapasitesi 70.000. Yani turizm açısından katkısını söylemek için bu örneği verdim. Güzel işler yaptık. Burada da Allah inşallah güzel hizmetler nasip eder. Sahada oluruz. Esnafımızı ziyaret ediyoruz. Şehidimizi Muhammed Fatih Safi Türk babasını ziyaret ettik. Duasını aldık. Allah mahcup etmez inşallah. Sakarya'mıza, güzel Sakarya'mıza, potansiyeli yüksek Sakarya'mıza, tarımda, turizmde, sanayide inşallah güzel hizmetler yapmayı Allah nasip eder. Sakarya yani coğrafi konum olarak çok hareketli bir yerde. Kendi nüfusu da 1 milyonun üstünde. İstanbul'a yakın, Kocaeli'ye yakın, Bursa'ya yakın ve ticari olarak son derece hareketli bir yer. Ona rağmen çok başarılı mücadele ediyor. Ben rakamlara baktım. Yani çevre illere göre de, konumuna göre de, nüfusuna göre de sağlık teşkilatımıza, sağlık müdürümüze, giden valimize, yerel yönetimlerimize, bu işte mücadele eden herkese, vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Son günlerde vaka sayıları da Sakarya'da diğer büyük şehirlere göre gayet olumlu, düşmüş durumda. Yani iyi gidiyor ama vatandaşımız tabii yasaklar akabinde 1 Haziran sonrasında daha fazla sorumluluk üzerine düşüyor. Vatandaşlarımızın daha tedbirli olması lazım, maske takması lazım. Toplu mekanlardan, toplu buluşmalardan, yemeklerden, taziyelerden benzeri toplanmalardan uzak durmaları lazım. Mesafeyi korumaları lazım, hijyene dikkat etmeleri lazım. Çok güzel bir ile geldim. İnsanları güzel, şehir güzel. Potansiyeli çok yüksek. Yani tarım, turizm, sanayi. İnşallah yeni nesil alanlara da odaklanıp Şehrimizi global ölçekte malum ben hep vurguluyorum. Yani artık dünyada şehirler yarışıyor. Şehirlerin rekabeti var. Şehirler ön plana çıkıyor. Akıllı yönetilen, doğru yönetilen, ortak akılla yönetilen, akıllandırılmış, özellikle yeni nesil bilişim, teknolojik yazılım, bu alanları iyi yakalamış bütün alanlarda. Tarımda, gıdada, hizmetler sektöründe, sanayide, Endüstri 4.0 benzeri alanları iyi yakalamış. İnovasyon önem veren, Ar-Ge önem veren, tasarım önem veren şehirler artık ön plana çıkıyor ve dünyada önemli şehirler de kendini böyle konumlandırıyor. Burada çok güzel bir ekip var. Şehrin aktörleriyle birlikte inşallah. Sayın milletvekillerimiz, kıymetli belediye başkanımız, yerel yönetimlerimiz, ticaret odamız, ticaret borsamız, OSB'lerimiz, iş dünyamız, yani inşallah vatandaşlarımız el birliği yapacağız. Hem şehrin vizyonunu oluşturma, hem şehri global ölçekte markalaştırma noktasında, hem de bir cazibe merkezi haline getirme noktasında İnşallah güzel çalışmalara hep birlikte imza atarız. Ben projeyi severim, sonucu odaklı çalışmayı severim. İş dünyasıyla el ele vereceğiz inşallah. Burası zaten iş dünyası açısından son derece mümbit bir yer. İnşallah şehrimizi dediğim gibi global ölçekte öyle marka şehirlerden birisi haline getireceğiz. Yatırımcı gelince kendisi açıklamak istiyor, verecek ama yatırım sözünü aldık. Yani yatırım konusunda süreçleri de başlattı. Bürokratik süreçleri de başlattı. Kendisi geldiğinde inşallah hem yabancı yatırımcı getirme gayretinde olacağız. Bizim için bir istihdam sağlayan da, bin istihdam sağlayan da kıymetlidir. Yatırım kıymetlidir. Önüne kırmızı halı sereriz. Bütün işlemlerini kolaylaştırırız. İnşallah yani şehrimiz o açıdan da doğru, yani doğru yatırımcıyla şehri kirleten, önünü tıkayan değil, önünü açan yeni nesil alanlarda, yatırımcılarda da inşallah el birliğiyle buluştururuz.